Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif crop örgü modeli hazırladım. Dantel kadar zarif görünen çok şık bir model arkadaşlar. Ayrıca çok da kolay. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Bu model için zincir sayımız yok arkadaşlar. Alt taban olarak trabzanlar oluşturuyoruz. Hemen başlayalım dilerseniz. Bir tane zincir çektim. Bir tane daha çekelim. Bu ilk çektiğim zincirime bir tane sık iğne çalıştım. Şu şekilde küçük bir yuvarlak oluşturdum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Bu yuvarlağın içerisine trabzanlar çalışacağız arkadaşlar. Hemen bir tane ikili trabzan. Daha sonra tekrar ikinci trabzan, tekrar üçüncü trabzan. İki tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan. Bakın bu şekilde hemen şurada ipimizi sıkılaştırıp hemen keselim. Bu şekilde alt tabanı oluşturacağız ve alt tabanın üzerine modelimizi çalışacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim arkadaşlar. Bu boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Bakın bu şekilde su taşı oluşturuyoruz. 3, 4 tane zincir. Bunların üzerine modelimizi uygulayacağız arkadaşlarım. Tekrar aynı şekilde 3 tane ikili trabzan, bir tane zincir ve aynı noktaya ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar zincir boşluğuma aynı şekilde 3 tane ikili trabzan. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz dilediğiniz kadar bu alt tabanı büyütüyorsunuz. Mezura ile ölçersiniz arkadaşlar. Ona göre dilediğiniz kadar büyütüp modeli üzerine uygularsınız. Ben şimdi çok fazla video uzun olmasın, zaman kaybı olmaması adına küçük bir parça halinde çalışacağım. Sizler dilediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. Tekrar 4 tane zincir, Aynı boşluk içerisine 3 tane ikili trabzan, 2 tane zincir, tekrar aynı boşluğa ikili trabzan. Bakın bu şekilde dilediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi burada ilk yapacağımız işlem nasıl olacak arkadaşlar? Şimdi burada 1, 2, 3, 4 ve 5, hatta 6 tane zincir çektim. Bakın buradaki 4 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Buradaki 4 zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Buradaki 4 zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bu ilk başta yaptığımız şu yuvarlağın içerisine 1, 2, 3, ikili ya da üçlü trabzan çalışıyoruz. Bakın modelin birinci sıra kurulumunu bu şekilde tamamladık. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Bu 6 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar ortalıyorum sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki zincir boşluğuma tam ortalıyorum. Bu şekilde sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Buradaki zincir boşluğuma da bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın buradaki şu tekli olan trabzanımın tepe noktasına da bir tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Bu şekilde 4 sıra çalışalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne. Bu şekilde file örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Bu zincir sayılarını sizler daha fazla da çalışabilirsiniz. Yani 6 zincir değil de 7'li 8'li daha delikli olmasını isterseniz ya da 4 ya da 5 zincirde çekebilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Ben bu şekilde güzel durdu. Daha önce hazırlıyorum biliyorsunuz. 6 zincirle devam ettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Buradaki zincir boşluğuma da sık iğne. Bakın 1, 2, 3 sıra file ördük arkadaşlar. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki zincir boşluğuma da sık iğne. Ben bu şekilde 4 sıra file çalıştım. Daha sonra üzerine bakın şu an ne yapacağız? 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı sardım arkadaşlar. Buradaki 6 zincir boşluğuma hafif gevşek ikili trabzan yapıyorum ama uzatıyorum birazcık. Şimdi bu şekilde bakın ilmeğimi uzatıyorum. Daha sonra bu trabzanın belinden doluyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boyuta getiriyorum. Tekrar zincir çektim. Aynı boyuta getirdim. Bu şekilde trabzanın içerisine 7 kez aynı çalışmayı yapıyoruz. Bu baştakini saymıyorum. 2, 4 tane oldu. Tekrar 5, 6 ve 7. 7 tane yaptım. Kenardaki ilmeğimle 8. Bu şekilde bir kere de topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı sardım. Tekrar bu 6 zincir boşluğuma ikili trabzan yapıyorum ama biraz gevşek. Tekrar ilmeğimi uzattım. Trabzanın etrafından dolanıyorum. Bu şekilde bir zincir ilmeğimi uzatıyorum. Bir zincir ilmeğimi uzatıyorum. 3 tane oldu. 4, 5, 6 ve 7. Kenardaki ilmekle 8. Hepsini bir kere de topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı sardım. Tekrar buradaki zincir boşluğuma da aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. İlmeğimi uzatıyorum. Bir zincir. Bu şekilde ilmek topluyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Kenardaki ilmekle 8. Hepsini bir kere de topluyorum. Bir tane zincir. Tığımı sardım. Tekrar buradaki zincir boşluğuma da aynı çalışmayı yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum.
2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Kenardaki ilmekle 8, hepsini bir kere de topladım. Bir tane zincir çektim. Bakın bu filelerin aralarına ben bu şekilde çalıştım. Güzel göründü. 4 sıra file çalışıyorum. Bir sıra bu şekilde model uyguluyorum. Şimdi burada bir tane zincirimizi çektik. Bu en son ilmeğimize de tekrar bir tane daha yapıyoruz. İlmeğimi uzattım. Bakın tekrar ilmek topluyorum. Bir zincir uzattık. İkinci, 3, 4, 5, 6 ve 7. Kenar ilmeğimle 8. Hepsini topladım. Bir tane zincir çektim. Bakın bu şekilde tığımı bu kez iki kez sarıyorum. Bu kenar zincirlerime bu yüzden ben 7 tane zincir, her dönüşlerde 7 zincir, ortalarda 6 zincir çektim. Kenar kasmasını istemediğim için. Daha sonra bakın 1, 2, 3. Üçlü trabzan ama beşli trabzan kadar, yani şuradaki 5 zincirle hemen hemen aynı. Bakın bu şekilde modelimizin 5. sırası. Şimdi tekrar 4 sıra daha file örüyoruz. Yani şu zincirleri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Bu her model arasına şu şekilde sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Her modelin arasına sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Her modelin arasına sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Her modelin arasına sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki kenar zincirime ya şu şekilde tepe noktasına ya da şu şekilde boşluğuna da batabilirsiniz. Bakın. Bu şekilde tekrar 4 sıra file çalışıyoruz. Daha sonra üzerine bu yaptığımız işlemi uyguluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Alt taban olarak şu su taşı çok güzel hava kattı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Çünkü crop ya da hırka, yelekte çalışırsanız, bu bluz çalışırsanız bunlar kol etek kısmı, kolları ya da yakasına şu su taşlarını yaparsanız dantel gibi görünüyor. 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki zincir boşluğuma da bir tane sık iğne. Bakın benim anlatabileceğim bu kadar.
Su taşını dilediğimiz kadar büyütüyoruz. Daha sonra 4 sıra zincir çekip sık iğne yani file çalışması yapıyoruz. Daha sonra bu modeli uyguluyoruz. Tekrar 4 sıra çalışıp bu modeli tekrar ediyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar. Çünkü hep aynı işlemi yapacağız. Bakın burada modelimizin büyütülmüş hali, bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten çok hafif, yumuşacık ve zarif bir model oldu. Bakar mısınız? Evet. Etek kısmı bu şekilde. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.